Bu nereye koşuyor lan böyle? Dayı. Otobüse yetişecek herhalde. Hadi yetiş. Reis otobüse mi yetişecektin sen?
He.
Atla gel. Bak ilk defa yapıyorum bunu. Senin gibi ben de kaçırdım.
Abi.
Aynen. Şey be, sıkı tut. Aşağıdan gitti değil mi o?
Evet abi.
Tamam. Bak gözümün önünde koştun ya dedim. Bir sonraki durakta yakalarız onu.
Burada pek duracağını sanmıyorum ama
Nerede onun şeysi? Durağı biliyor musun durağını?
dümdüz buradan devam ediyor.
Ha, bak şu, şu mu?
Evet abi o.
Tamam yakaladık, dur. Önünde duracağım onu. Bekle bir.
Abi Allah razı olsun.
Ne demek ne demek. İnşallah alır. Görüşürüz. En, Türkiye'nin en büyük ağacı olan İnkaya ağacının açınlarına gitmiştim. Oradan dönüşte e, videomu kapatmadım. Şarj yet, e, şarjın yettiği yere kadar çekeyim dedim. Oradan dönerken e, bir yerde bir otobüsün arasında geçtikten sonra bir tane çocuğun hızlı bir şekilde koştuğunu gördüm. Baktım hani çok canavliyle koşuyor. Bunu dikkatimi çekti. E, ben de trafikteydim o. Otobüsü kaçırmamak için koştuğunu anladım. Ondan sonra çocuk koşarken bir yavaşladı. Çünkü artık orada pes etmişti. Benim bu daha önce üniversite öğrencilik zamanlarında başıma gelmişti. Son anda, son saniyede kaçırmış olduğum otobüsler, minibüsler aklıma gelmişti. Ondan sonra bir baktım çocuk hani hüzünlendi. Yanına doğru yaklaştım. Dedim ki sen otobüsümü kaçırdın. Emin olmak için sordum çünkü. Otobüsümü kaçırdın diye sorduğumda evet dedi. Tamam dedim, atla dedim abicim, hani e, ben seni yetiştireyim dedim. Ondan sonra o bir şaşırdı tabii ama hemen olayın aksiyonu ve heyecanı sebebiyle hemen arkaya atladı. E, ve böyle Tom Cruise aksiyon sahnesi gibi birden bir sahne başladı. Ondan sonra otobüsü yakalamak için ben hemen trafiği tehlikeye atmayacak şekilde yavaş şekilde, zaten videoda görürsünüz, E, yavaş şekilde otobüsü bir sonraki durakta yakaladım ve çocuğu oraya yetiştirdim. E, çocuk çok sevindi. Yani bu dua etmesi bile benim için yeterli. Böyle iyiliklerin artmasını ve çoğalmasını istiyoruz diye insanlar yorum yapıyordu. Yani motorculardan zarar gelmez diye yorumlar vardı. Çok güzel yorumlar vardı. Bunlar tabii benim motivasyonumu yükseltiyor. Çok enerji veren bir yorumlar. Eve gittiği zaman anlatmıştır belki kendisi de. Beni böyle böyle bir motorcu yetiştirdi diye. Onun için de güzel bir anı olmuştur. Benim için de güzel bir anı oldu. Yani iyilik paylaştıkça güzel.
Güzel, çok güzel.